Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Herhalde 77. bölüme kadar geldik. Bugün Penny var. Penny'e kavun götürelim. Şurada kavunumuz vardı. En son bu ayın biriydi. Tohumları ekiyorduk. Ekememiştik. Odun sorunumuz yok diye biliyorum. Evet, şuradan biraz taş ve odun da üzerimde olsun. Bugün Robin'e iş de verelim. Şu tarlayı ayarlayamamıştım. Onun ayarlamalarını yapacağız. Bugün şansımız artı 5. Fena değil. Önce bir şurada ürünler vermiştik. Onlar oldu mu acaba? İridyumlar. Evet, 6 tane iridyum külçesi olmuş. Şunlarla bir fiskiye yapalım. Bugün burada çiftlik işleriyle uğraşacağım. Evet, 6 taneyi aldık. Seraya da bakarız. Buraya da bakarız. Hepsini şimdi halledeceğiz. Bunları tekrar kıralım. Şimdi burası tam buraya denk geliyor. O yüzden biz buraya normal buraya koymamız. Evet, burası bu şekilde kalsın. Buraya da bunu attık. Tamam. Tamam. Buralar bu şekilde kalacak. Şuraya bunu atıyoruz. Şurası biraz bozuk oldu sanki. Şöyle yapsak bir tık altı aşağıda kalıyor. Şöyle yapsak. Şunu da şuradan kıralım. Şurası biraz sıkıntılı oluyor. O da çok önemli değil. Şöyle yan yana iki tane atarız biz de.
Şimdi bir kaliteli tohum da yapalım. Sonra biz buraya gelelim ekelim. Penny hediyesini de vereceğiz. Önce şu hayvanları bir sevelim. Ürünleri yine toplamayabilirim. Kalsın. Robin'e de gidecektik. Robin de önemli. Hemen sevelim. Tamam, bu zaten büyükmüş. Şu üçünü büyük yapacağız. Sırayla gidelim. Penny'e bakıyoruz. Penny kütüphanede. Karınca. 100 tane zencefil. Kabul edelim bakalım zencefiller. Evet, Penny'yi gördük. Hemen çiftlik işlerini bitirelim. Şunların yarısıyla yapalım. Şunlar, şunlar, şunlar. Bunlar da balık diye geçiyor. Tamam, bunlar hep balık. Şuradan neredeydi? Burada. Tamam, 149 tane gübremiz oldu. Güzel. Şunları hemen gübreleyelim. Seraya bakmadık. Şimdi şuraya perigül ekecektik.
Tam burada ekilmeyen bir yer kalmadı gibi. Her yer ekildi. Böyle bir göz gezdiriyorum iyice. Böyle köşelere bakıyorum. Atladığım bir yer var mı diye, yok. Şunlar burada kalsın. Bunlar burada kalsınlar. Şimdi şu ürünleri toplasak mı acaba? Yerimiz var mı? Çok yok. Patatesler kalmış. Tatlı patatesler, bunları ekebilirdik. Bak, ekmedik. Buradan biz küçük dikil taşı yapamıyoruz. 20 güneş özü lazım. Biz güneş özlerimizi ne yaptık? 19 tane var. Güneş özü toplayamamışız. Neyse, günü bitirelim. 155 bin lira paramız var. Bugün şansımız orta. Biralarımız bayağı güzel olmuş. Biraları satalım.
Tarlaya bir göz gezdirmek istiyorum. Şimdi şurada bir şey yok gibi sanki koymamışız. Şuraya fazladan koymuşuz. Neyse şunları gördük mü sularız. Suyumuz kalmamış. Su dolduralım. Seraya bakalım önce o zaman. 9000 lira para. Tam burada başka bir şey yok. Şurayı bir temizleyelim. Şuraya balık havuzları koymak istiyorum. Balık havuzlarını da artık zaten burayı şuraya kadar yapacağım. Bunun için bir ayarlama yapacağım artık. Yani fazlasına ihtiyacım yok şu karelere. Ama şuraya bir Junimo daha barakası koymak istiyorum. 2 Junimo barakası olacak. Şu aşağısı balık havuzu olacak. Şuradan bir giriş halledeceğiz. Şuraya bir gönderi kutusu koyacağım. Bir tane ışınlanma atacağım buraya. Dikil taş. Tamam, buradan girişimiz olacak. Bir girişimiz de buradan zaten var. Atla geçebiliyoruz. Şuralar dolmuş, temizleyelim. Şimdi şu hayvanları bir sevelim. Ürünlerin hepsini toplayalım.
Şimdi biz buradan büyük keçi sütü gönderdik mi? Büyük keçi sütü, büyük süt, küçük süt. Şurada keçi sütlerimiz yok. Süt var. Keçi sütü göndermişiz. Küçük süt göndermemişiz biz. Normal süt. Tamam. Diğer mantarlarını da sattık. Orada da çok güzel para kaldırıyoruz. Bütün domuzlarımız büyümüş. Burada 6 gün daha var. Tamam. Ürünleri topladık. Yarın güzel para kaldıracağız. Şunlar da olmaya başlasın artık. Zaten burada toplamadığım dünya kadar ürün varmış. Mayonezler var. Peynirler var. Bunların hepsinden para kaldıracağız. Bunu da satalım. Şimdi burada bizim başka olan bir şeyimiz var mı? İridyumlar olmuş. 24 tane tavşan ayağımız var. Güzel. Bunlarla bir tur herkese hediye verebiliriz. Şunları da buradan alalım artık. Bunlar adaya gidecek. Demirleri biraz çevirelim. Saat 14.30. Mercan yok burada. Buraya biraz mercan atalım. Şuradan muz ağacını alacağım artık. Şuradan muz fidanını alalım. Şunları kesmekle şu an uğraşamam. Daha bulamadığımız kemik eserleri var. Şuradaki tarlalar olmuş. Kavunlara 3 gün kalmış. Buğdaylar olmuş. Buralar dolmuş. Buraları halledeceğiz.
Muz fidanını şöyle biz bir ekelim. Şöyle ekelim. Şimdi şuna peri tozunu uygulayabiliyoruz mu? Hayır. Uygulanmıyor maalesef. Beklemek zorundayız. Şuraları ben bir temizleyeyim artık. 20 ceviz açılıyormuş. 20 cevizimiz yok. Şurayı artık açmış olmamız lazım. Evet.
Burada bazı ilerlemelerimiz var. Toplam ilerlememiz %35'miş. Daha 29 tane ceviz var bulamadığımız. Yani buraları zamanla bitireceğiz. Q taşımız şu an 0. At flütü işte ben bunu almak istiyorum. Çok önemli. Şu önemli, bu önemli. Bu ne? Huni'ye gerek yok. Şu basınç memesi önemli. Şundan almamız lazım. Kasaba anahtarı önemli. Galaksi ruhu zaten önemli. Büyük akıtaç. Çok gerekli değil ama yaparız. Üstün gübre. Mor kalite. Tabii iridyum külçemiz yok buna. Yani burada çok işimiz var. Kafatası mağarasını istila etti. 100. seviyeye tek parça halinde ulaş. 100.000 değerinde taze pişirilmiş yemek gönder. Şu görevi bir kabul edeceğiz bakalım. Bununla bir uğraşırız biraz. Şuradan ağacı ekecektik. Ağacı ekmedik. Mango ağacını. Bunu da şuraya ekebiliyoruz mu? Ekiyoruz. Tamam. Şimdi şuradan ben üzerime alabildiğimi alayım gideyim. Başka ne götürebiliriz? Domatesi götürelim. Tamam. Şimdi yemek olarak bizim böyle hızlıca yapabileceğimiz bir yemek bulmamız lazım. Buğday unu, ekmek 60 liraymış. Bizim bu ekmekten buğdayla bol bol yapmamız gerekiyor. Onun için de bizim değirmen yapmamız lazım. Şu değirmeni artık işleme sokmalıyız. Evet, 22.30 burada zencefil görevimiz var. Buradan da maden 100. kata inme görevimiz var.
Bizim o görevi yapabilmemiz için en azından biraz merdiven yapmamız gerekiyor. Taş durumumuz kötü. Burada merdiven neredeydi? Merdiven şurada 99 taş. En azından bundan bir 5 tane yapmamız gerekiyor ki zorlandığımızda aşağı inelim. Yoksa işimiz çok zor. Kömürümüz 100 taneye geldi. Çok güzel. Biz buradan kömürle arı kovanlarını çoğaltabiliriz. Bizim 4 tane vardı galiba. Bir 7 tane yapalım bunu. Şundan yapmamız lazım. Bu da 99 taş istiyor. Neyse arkadaşlar, ben yavaştan bu bölümü sonlandırayım. Bakalım bir paramıza 55 bin, 100 bin lira para kaldırdık. Mükemmel. Yer mantarlarından bir günde 2 tane domuz alabiliriz bu parayla. Mayonezler, biralar. Evet, 3. senemizde daha da güzel olacağız. İkinci yılda güzel ilerliyoruz. Videolarımı beğenerek, yorum yaparak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.